Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri Esma-i Hüsna ile dua etmemizi bize tavsiye ediyorlardı. Değerli kardeşlerim, büyüklerimizi görüyoruz. Ben babamı görüyordum. Hacı Veysel hocamızı onlar dinlemişler. Bugün biz banttan, teyipten dinleyebiliyoruz. Veya diğer hocalarımızı, diğer büyüklerimizi görüyoruz. Duaya uygun bir isim ile, Rabbimizin isimlerinden ve sıfatlarından biri ile dua ediyorlar. Mesela eğer Rabbimizden rahmet, bağışlanmak, merhamet isteyeceklerse Rabbimizin rahmet sıfatlarını, mesela şöyle: Ya Erhamer Rahimin irhamna. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım, bize rahmet et. Mesela Ya Settarel uyub üstur uyubena. Ey günahları örten Allah'ımız, bizim de günahlarımızı ört. Ve ya gaffara zunub faghfir zunubena. Ey günahları bağışlayan yüce Allah'ımız, bizim de günahlarımızı bağışla. Rızık isteyeceksek Cenab-ı Hak Hazretlerinin Razzak ismi ile. Efendim bir ihsan isteyeceksek Hannan, Mennan, Deyyan ismiyle. Ya Rabbi bizi koru diyeceksek Hafız veya Hafiz ismiyle. Yani bunun gibi Esmaül Hüsna 99 isim var ya değerli kardeşlerim, onların manalarını öğrenip duamıza ona uygun bir esmayı getirmek büyüklerin edeplerindendir. Büyükler buna dikkat ediyorlar. Yani birbirine uyumlu olması da gayeye, matluba uygun olur. Onun için Esma-i Hüsna'yı öğrenmemiz lazım. Bilmemiz lazım. Hiç olmazsa belirli o devamlı okuduğumuz esmanın anlamlarını bilmemiz lazım. Küçük yavrulara şimdi o kreşlerde filan ilkokul öncesi o yuva diyoruz ya veya ilkokul öncesi okullar diyoruz ya, oralarda ezberletiyorlar. Ben küçük çocuklardan çok duydum. Orada hocaları veya hoca hanımları onları ezberletiyorlar. Huvallahu lezî la ilahe illahu gibi başlıyor. Er-Rahman, Er-Rahim, El-Melik, El-Kuddus, Es-Selam. Geçen hafta da söylemiştik. Onları çocuklara ezberletiyorlar ve o masum dimada, o pırıl pırıl dimada onlar yer ediyor. Ondan sonra onları ömür boyu sayıyorlar. Yani değerli kardeşlerim, fuzuliyat öğreteceğimize, şarkı türkü öğreneceklerine ne kadar güzel olur Rabbimizin 99 ismini öğrenseler yavrularımız. Ya ne kadar güzel olur. Elhamdülillah dünyada çok şey değişti ve değişmeye devam ediyor. Eskiden O ilkokullarda falan öğrettikleri bazı şiirleri hatırlıyorum mesela. Bize de öğrettiler. Anlamsız, manasız, bir işe yaramayan, hani dedemin tabiriyle dünyaya ahirete yaramayan şiirler, şeyler. Onun yerine yavrulara Cenab-ı Hak Hazretlerinin zat ve sıfatlarından bahseden, Esma-ı Hüsna'sından bahseden, Resulullah'ı anlatan, İslam'ı anlatan, Kur'an'ı öğreten şiirler öğretsek ya yavrularımıza. Zihin onlarla dolsa ki zaten ne kadarını kullandığımız işte ortada. Yani yavrularımıza onları öğretelim. Sonra hem şu müjdeye mazhar olurlar yavrularımız. Hani Resulullah onları sayan cennete girer buyuruyorlar ya. Yani bu konuda İmam Tabarani'nin kitabı duasında onlarca hadisi şerif var. Esmaül Hüsna ve İsmi Azam'la dua konusunda kaç tane hadis-i şerif rivayet etmiş Hazret. Allah ondan razı olsun. Böyle peş peşe sıralamış. Rabbimiz de geçen hafta söylemiştik. Allah'ın güzel isimleri vardır. Fed'uhu biha. Onunla dua edin. Onunla dua edin. Biz de dediğim gibi işte rahmet isimlerini, merhamet isimlerini, bağışlama isimlerini, ikramını, Rabbimizin aziz olduğunu, Zülcelali vel ikram derken, Ya Hayyu Ya Kayyum derken, Ya Zel Celali vel İkram derken mesela, o Ebu Abdullah Kuraşi rahimehullah'ın duasını ve tesbihini daha önce size bir söylemiştim. Bir ara vereceğiz. Hemen ondan evvel okuyuvereyim. Rabbimi diyor 1000 defa rüyada gördüm. Birinde Rabbim bana bu tesbihi, bu duayı, bu ilticayı öğretti. Ya Hayyu Ya Kayyum, Ya Zel Celali vel İkram, Ya Bedi'as semavati vel ard, Ya La ilahe illa ent, es'eluke en tuhyiye kalbi bi nuri marifetike ebeden. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Bu duayı bir dua mecmuasından bulun ve ezberleyin. Kısa olsa talim ederdim burada ekranda ama değerli kardeşlerim biraz uzunca fazla zaman alır. Hem de şimdi söylüyorum, yanınızda bir kalem kağıdınız olsun. Bundan sonra bazı şeyleri, bazı duaları kısacık not ettireceğim size inşallah. Bu arada bir kalem kağıt alın, bir küçük defter alın veya elinize. İnşallah reklamlardan sonra devam edeceğiz sohbetimize. Şimdi bir aramız var. Evet değerli kardeşlerim, güzel dualar sizin için bugün tespit ettim. Onları inşallah sizlere hatırlatacağım, not alacaksınız. Bundan sonra onları okumaya devam edeceğiz. Şöyle diyoruz, birinci bölümde söylediğimiz bir şeyi tekrar ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'den olursa yaptığımız dualar daha başka olur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin bize verdiği dualar Peygamberlerin dilinden olan dualar. Biliyorsunuz mesela Adem Aleyhisselam cennetten kovulmuş. Rivayetlere göre 40 yıl ağlamış secdede. Sonra Rabbimiz ona ilham ediyor nasıl tövbe edeceğini, nasıl kendisini affettireceğini. Havva annemizle birlikte Estaizu billah. Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Böyle dua ediyorlar. Ya Rabbi biz nefsimize zulmettik. Kendimize zulmettik. Ki insanın kendine en ciddi, en büyük zulmü günaha girmesidir. Çünkü kendini ateşe atıyor. Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna. Eğer sen bizi bağışlamaz, bize merhamet etmezsen lenekunenne minel hasirin. Husrana uğrayanlardan, cehennemde yananlardan, sonu perişan olan, mahvolanlardan oluruz ya Rabbi. Adem Aleyhisselam bu duayı tekrar ediyor, tekrar ediyor, tekrar ediyor. Cenab-ı Hak Hazretleri affediyor. Ama rivayetlere göre 40 yıl ağlamış. Bu ayeti kerimeyi Rabbena zalemna enfusena, Adem Aleyhisselam'ın bu duasını Araf suresinin 23. ayeti kerimesinde bulabiliyorsunuz. Araf suresi dedim ya, not alacaksınız. Araf suresi 23. ayeti kerime. İbrahim Aleyhisselam mesela hani Kabe-i Muazzama'yı oğlu İsmail Aleyhisselam'la beraber tamamladılar ya değerli kardeşlerim. Kabe-i Muazzama'nın inşası tamamlandı. Bugünlerde hacı kardeşlerimiz gidiyorlar maşallah barekallah. Rabbim yollarını açık etsin. Ben de gelecek hafta gönlüm doğrusu Mekke'ye gitmek istiyor sizinle beraber. Eğer hazırlayabilirsem, daha önce vaat etmiştim size Mekke'nin bazı görüntülerini, Kabe-i Muazzama'yı, hem de hacca gidecek kardeşlerimize bir şey olur, böyle yardımcı olur düşüncesiyle. Oradan bazı görüntüler, işte Kabe-i Muazzama'dan, makamı İbrahim'den becerebildiğim kadar tabii, kendimin elde edebildiğim kadarıyla bazı görüntüler getirmek istiyorum. Hem de şöyle bir gönül aleminde bir tavaf yapalım. Zamanımız kalırsa yine Resulullah'ın mescidine, Kubbe-i Hadrası'na da döneriz. Yani İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail Aleyhisselam'la beraber Kabe-i Muazzama'yı tamamlamışlar değerli kardeşlerim. Böyle dua ediyor. İşte Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim Bakara suresinde. Sonra böyle bir duası var. Rabbena veb'ath fihim rasulen minhum yetlu aleyhim ayatike ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete ve yuzekkihim inneke entel azizul hakim. Bakara suresinin 129. ayeti kerimesi. Üstüne bakacak olursanız Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ya Rabbi bizden kabul et Allah'ım. Bizim bu amelimizi, bizim bu hizmetimizi, bizim bu Kabe inşamızı kabul et. Çünkü sen duaları işiten ve her şeyi bilen bir Mevlasın. İnneke entel azizül hakim veya izzet sahibisin, hakimsin. Yani Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim, dualarımızın sonunda biz bunu okumalıyız. Yani duayı yapmalı, yapmalı, yapmalı bitireceğimiz zaman burayı Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim, İbrahim Aleyhisselam'ın Ya Rabbi bizden kabul buyur dediği gibi biz de Ya Rabbi bu duamızı kabul buyur anlamında Rabbimize İbrahim Aleyhisselam'ın diliyle yalvarmalı, iltica etmeliyiz. Aşağıdaki ayeti kerime 129. Bakara suresi 129. ayeti kerime, hemen onun üzerinde 127 ve 128'de de diğer efendim İbrahim Aleyhisselam'ın dualarını göreceksiniz. Kur'an-ı Azimüşşan'a baktığınız zaman değerli kardeşlerim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den geçen hafta bir rivayette bulunmuştum. Bir hatırlatmada bulunmuştum. Onu bugün tamamlamak istiyorum. Hani Kur'an-ı Kerim'de bir ayeti kerime vardı. Üd'uni estecib lekum. Bana dua edin, duanızı kabul edeyim buyuruyordu ya Rabbimiz. Sahabe-i kiram dediler ki, keşke bu duayı ne zaman yapacağımızı bilsek de ona göre dua etsek. Bunun üzerine Bakara suresinin 186. ayeti kerimesinde değerli kardeşlerim, bu lafız dua lafzı değil. Yalnız bir müjde var. Arzu eden kardeşlerim oraya tefsire bakabilirler. Onun için numarayı verdim. Rabbimiz buyuruyorlar ki Estağfirullah ve izâ se'eleke ibâdi anni fe inni karib. Muhammed'im, eğer kullarım sana beni sorarlarsa, benden soruyorlar. De ki onlara, bildir ki onlara, söyle ki onlara fe inni karib, ben onlara çok yakınım. Ben onlara çok yakınım. Hatta nasıl? Diğer ayet-i kerime ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz ona şah damarından daha yakınız buyuruyor ya Rabbimiz. İşte kalbimizden geçenleri filan da biliyor. Bazen böyle gizli dua etmek istiyorsunuz. Elde kaldırmıyorsunuz. Gönül aleminize, ruh aleminize yönelmişsiniz, yumulmuşsunuz. Gönül ikliminde Cenab-ı Hak Hazretlerine dua ediyorsunuz. Rabbimiz onu da biliyor, ona da icabet ediyor. Zikirde, hafi olan zikirde olduğu gibi Ucibu daveted da'i izâ da'ani. Kullarım bana eğer dua ederlerse onların dualarına icabet ederim. Onların dualarını kabul ederim.
Ha, anlıyoruz ki dua ne zaman olursa olsun. İzâ de'ani, ne zaman dua ederse etsin. Gecede, gündüzde, çarşıda, pazarda, evde, Kabe'nin karşısında, tatile gittiği yerde, çöl ortasında, dağ başında, Resulullah'ın huzurunda, camide, mescid, nerede olursa olsun kul dua etti mi Rabbimiz bir kayıt koymuyor burada. Ücibu davete da'i izâ de'ani. Bana dua etti mi duasını kabul ederim. Ne büyük mazhariyet bizim için bu. Ne büyük şeref bu. Ama özellikle bazı zamanlar var. Şimdi onun bir iki tanesine bakalım beraberce. Efendim, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme sahabe sordular. Özellikle ne zaman dua edelim Rabbimize ya Resulallah? Buyurdu ki Efendimiz, gecenin son 1/3 bölümünde, seher vaktinde. Hani o teheccüde kalkılan zaman var ya, veya Ramazan-ı Şerif'te sahura kalktığımız zaman var ya, yatsı namazı ile imsak vaktini, yani oruca başladığımız vaktin arasını üçe böleceksiniz. Son 1/3 zaman dilimi. Yani mevsimlere göre o zaman değişiyor ya, son 1/3. Yani tamamında olmasa bile hiç olmazsa belirli bir bölümünde, bir saatte. Hani Resulullah böyle sahabeye o zamanda uyanık bulunun velev hal beşatin, bir koyun sağacak kadar zaman da olsa, yani birkaç dakikada olsa, bir rekatla da olsa o zamanda uyanık olun ve bir namaz kılın diye aleyhissalatü vesselam tembih ediyorlar ya, işte o son 1/3. O imsak vaktinden evvelki zaman dilimi. Hatta o konuda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem enteresan bir müjde veriyorlar değerli kardeşlerim. Ben de size duyuruyorum. Buyuruyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yine İmam Tabarani o kitabı dua almış bu hadisi şerifi. Yenzilullahu azze ve celle kulle leyletin ile semâ'id dünya. Her gece, her gece Cenab-ı Hak Hazretleri dünya semasına iner buyuruyor aleyhissalatu vesselam. Yani Arapça bilen kardeşlerim anladılar. Peki nasıl iner? İşte Halef ulemamız, sonradan gelen alimlerimiz bunu rahmetiyle iner, icabetiyle iner, kudretiyle iner, ilmiyle iner, değişik şekillerde yorumlamışlar. Ama yani yorumlamak da bazen geçerli olamayabiliyor. Resulullah böyle buyuruyorlar. Cenab-ı Hak Hazretleri dünya semasına iner. Nasıl? Allahu alem. Allah bilir.
Ama işte daha iyi anlayabilmesi için bilhassa gençlerimizin rahmetiyle icabette bulunur. Bağışlamasıyla, duaları kabulüyle, kullarına yakın olmasıyla dünya semasına iner. Peki ne olurmuş o zaman? Feyekul buyururlarmış ki Rabbimiz hel min sailin fe'utiye. Bir şey isteyen var mı kullarımdan, istediğini vereyim. Hel min müstağfirin fe'agfira leh. İstiğfar eden, tövbe eden var mı, günahını affedeyim. Ela keza, ela keza. Diğer hadis-i şeriflerde başka şeyler de zikrolunuyor. Ben sadece bu hadis-i şerifi almış oldum. Yani ne istiyorsunuz ey kullarım? İsteyin benden, istediğinizi vereyim buyuruyor Cenab-ı Hak Hazretleri. Bir kul, bir mümin seher vaktinde Mevlasıyla beraber olmak için yatağından kalkmış, zaman zaman bu gece teheccüdünün, gece ibadetinin faziletinden bahsediyoruz değerli kardeşlerim. Abdestini almış, namaz kılmış, ondan sonra seccadesinin üzerinde Allah'a dua ediyor. Aleyhissalatü vesselam buyuruyorlar ki Cenab-ı Hak Hazretlerinin kuluna en yakın olduğu zaman, duanın en makbul olduğu zaman, duanın reddolunmadığı zaman işte o gece vaktidir. Onun için buyuruyorlar, eğer ve in istata'te en tekune mimmen yezkurullah azze ve celle tilke sa'a fekun. Eğer o saatte, gecenin o belirli zaman, şerefli zaman diliminde Allah'ı zikredenlerden olabiliyorsan ol buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Ben de beni dinleyen kardeşlerime diyorum ki eğer güzel insan olmak istiyorsak, ben de siz de Cenab-ı Hak Hazretlerine yakın olmak istiyorsak, dualarımız kabul olunsun istiyorsak geceleyin seher vaktinde dua edecekmişiz. Resulullah öyle buyuruyorlar. Şimdi biz değerli kardeşlerim acayip bir millet olduk diye düşünüyorum. Tabii bu konuda kendimi levmediyorum. Rabbimizin emirlerini yerine getirmiyoruz. Dua edilecek zamanlarda dua etmiyoruz. Mesela sadaka vermiyoruz. İyilik yapmıyoruz. Başka insanlarla güzel yok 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 yok. Ondan sonra her şey böyle hazır olarak önümüze bir yani böyle bir altın tepsinin içerisinde sunulsun arzu ediyoruz. Olmaz. Olmaz efendim. Olmaz. Yani Resulullah geceleri sabahlara kadar ağlıyor, ayakları şişiyor, morarıyordu. Bazen gözyaşlarıyla sakalı ve seccadesi ıslanıyordu. Sahabe-i kiram efendilerimiz bila istisna geceleyin uyanık kalıyorlardı. Sabah namazına geldiğimiz zaman diyor sahabeden bir zat, hepimizin bizim gözlerimiz kırmızı olurdu gece uyanıklığımızdan dolayı. Yani yapmıyoruz, etmiyoruz, hep dünya için çalışıyoruz. Bütün gayretimiz ondan sonra da insanlığın en güzeli olalım, Rabbimize en yakın insan olalım istiyoruz. Olmaz. Hel cezaul ihsani illel ihsan. Bizden ihsan gidecek, oradan da ihsan gelecek. Evet.
Rabbim bize iyilikler ve güzellikler ihsan etsin. Daha önce söylediğimi hatırlıyorum. Büyüklerden bir zata bir delikanlı demiş ki efendim geceleyin çok kalkmak istiyorum ama bir türlü beceremiyorum. Evladım yatmayı bilmiyorsun öyleyse demişler. Yatmayı bilmiyorsun. Geceleyin abdestli yatmak lazımmış. Muhakkak. Bakın Resulullah o konuda da şöyle buyuruyorlar. Bir kişi abdestle yatağına yatır. Ondan sonra da uyuyuncaya kadar Allahu Zülcelal Hazretlerini zikrederse kalbinden Allah, Allah, Allah diyerek veya la ilahe illallah, la ilahe illallah diyerek uyursa geceleyin sağından soluna dönmek için uyandığında veya geceleyin uyandığında ne isterse Cenab-ı Hak Hazretleri kendisine verir diye buyuruyorlar. İlla atahu iyyahu. Ne isterse, ne için dua ederse verir, verir. Kaldı ki zaten daha önce söylemiştik, abdestle yattı mı başucunda melekler sabaha kadar onun için istiğfar ediyorlar. Ya Rabbi senin bu kulun abdestle yattı, onu affet, onu bağışla, ona rahmet et, ona merhamet et. Biz uyuyoruz sabaha kadar melekler. Bu ne kadar kolay bir ticaret, ne kadar güzel bir alışveriştir değerli kardeşlerim ama ihmal ediyoruz. İhmal ediyoruz. Biz inanın böyle çok şeyden mahrum hale geldik. Nefis ayrı aldatıyor, şeytan ayrı düşmanlık yapıyor. Rabbim bize rahmet etsin, merhamet etsin inşallahurrahman.